sekizinci sınıflar katı basıncı sorusu. Katıların bulundukları yüzeye uyguladıkları basıncın büyüklüğü, uyguladıkları kuvvet ile doğru temas ettikleri yüzey alanı ile ters orantılıdır. Ağırlıkları birbirine eşit olan belirli kalınlıktaki özdeş metal plakalar şekildeki gibi işaretli yerlerden bükülerek farklı kalıplar oluşturulmaktadır demiş ve plakalarımızı vermiş. Şimdi burada ağırlıkları eşit ve belirli kalınlıkta demiş plakalarımız için. Oluşturulan bu kalıp, oluşturulan kalıplar görseldeki gibi kum havuzuna konularak kuma yaptıkları basınçlar araştırılacaktır diye bilgi veriyor bize. Evet, özdeş metal plakalar. Ağırlıkları eşit olduğu için bunların ağırlıklarına G diyelim. Belirli kalınlıkta demiş hepsine. Ee, özdeş dedikleri için taban alanları da ne olacak? Eşit olacak. O yüzden bu metal plakalar üçgen haline getirildiğinde, üçgen kalıp haline getirildiğinde e, yüzey uyguladığı basınç G bölü S olur. Beşgen kalıp haline geldiğinde yine G bölü S olur. İşte kare kalıp haline geldiğinde yine basıncımız G bölü S olacak. Evet, seçeneklere bakalım. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye sormuş bize. Kalıpların yaptığı basınçların büyüklüklerini bilmek için veriler yeterlidir demiş. Evet, burada A seçeneğinde bizden hani kesin bir şu kadar Pascal'dır gibi bir bilgiye ulaşmamız için bu bilgiler yeterlidir diye soruyor. Yani benim bu bilgilerden e, bir sayısal bir değere ulaşmam mümkün değil. O yüzden A seçeneği doğru değil. Üçgen kalıp beşgen kalıba göre kuma daha fazla basınç yapmaktadır demiş. Kum havuzda basınçları eşit olan maddeler eşit oranda batar. O yüzden buradaki kalıplarımın basınçları eşitti. O yüzden eşit miktarda batmaları gerekiyor. B seçeneği de olamaz. Kalıpların kenar sayısı ile kuma yaptıkları basınçlar ilişkilidir demiş. Yüzey alanları e, aynı olacağı için kenar sayısı şu an önemli değil. O yüzden C seçeneği de olamaz. Kare ve üçgen kalıpların kuma yaptıkları basınçlar eşittir diyor. Evet. E, bütün kalıplarımın basınçları eşit olduğu için cevap D seçeneği olacak.